Arkadaşlar bitki hücresi yaptık. Her hücrelerde olduğu gibi çekirdeğimizi koyduk. Ondan sonra şu jöleli olan yerlerimiz sitoplazma. Şu aramızda hücre zarı, şuralarda hücre duvarı oldu. Şu küçükler, minikler, böyle kırmızı sarılar Golgi cisimciği. İpimiz endoplazmik retikulum. Şu yaprağımızda kloroplast oldu. Çünkü kloroplast bitkiye yeşil renk verdiği için yeşil tercih ettim. Bunlar bitkilerde kofullar büyük ve az sayıda olduğundan dolayı pil tercih ettim. Bunlar mitokondri. Ondan sonra bunu söyledim. Kloroplast, koful, mitokondri, çekirdek, endoplazmik retikulum, Golgi cisimciği. Şunlar da ribozomlar. Yani ribozom tüm canlı hücrelerde bulunduğu için yaptık. Bitkilerde de oluyor. Bir de protein sentezlerinden sorumluydu hatırlarsanız. Ondan yani yaptım bunları da. Eğer evinizde böyle illa bir şeyler yoksa böyle bir yerlerden oyun hamuru falan almanıza gerek yok. Evinizdekileri değerlendirebilirsiniz. Sayfamıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.